Bir tane böyle.
Bir saat sonra kaldırdı. Boyandı. Bir saat sonra uyudu. Yine üstüne mi ya? Ne bu?
Bana Emre diyor, termale gidiyoruz.
5 sene geçti artık.
Tamam. Hayırlı işler.
Bol güneşler.
Arkadaşlarım, sayın ben basın mensupları, Haziran ayı olağan toplantımıza hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle herkese afiyet olsun. Geçen ay odamızın yoğun programı nedeniyle kahvaltı programını ertelemiştik. Bu ayda dayanamadık. Haziran ayının ilk gününde düzenledik. Ben odamızın faaliyetleri konusunda çok kısaca bilgilendirme yapacağım. Daha sonra da görüşmemiz gereken, meslektaşlar olarak tartışmamız gereken konularda da sizlerin görüşlerine başvuracağız. Biliyorsunuz da geçen yıl özellikle Bayan İnşaat Mühendisleri Komisyonu oluşturacağımızı söylemiştik. Odamıza kayıtlı 11 tane Bayan İnşaat Mühendisi arkadaşımız var. Onları özellikle bugün buraya çağırdım. Geçen ay içinde biz bir toplantı yaptık odamızda. Katılan arkadaşlarımızın içinden de bir başkan ve 4 tane de yönetim kurulu üyemizi Bayan İnşaat Mühendisleri Komisyonu üyesi olarak faaliyete geçirdik. Bunu da genel merkezimize bildirdik ve onay aldık. Ben komisyonda burada olan olmayan arkadaşlarımızın da isimlerini tek tek belirtmek istiyorum. Gülsüm Özdemir, Habibe Kuş, Asiye Güvercin, Bilge Duran, Aslı Bükü ve Gökçe Ünal yönetim kurulu üyeleri oldular. Geçici olarak bir sonraki döneme kadar bu arkadaşlarımız meslektaşlarımızın sorunlarını birebir dile getirmek, dillendirmek ve mesleki konularda da yine hep beraber çalışarak faydalı olma düşüncesiyle oluşturuldu. Yine geçen ay halı saha turnuvamız vardı. Bu yılda ikincisini düzenledik. Ben tekrar kazanan ve katılan tüm takımlara teşekkür ediyorum. Tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum.
Bizim ana amacımız sporda kazanmaktan ziyade meslektaşlarımızı kaynaştırmak, bir araya getirmektir. Bunda da umarım başarılı olduğumuzu düşünüyorum. Fakat katılımın bu yıl yeterince olmaması nedeniyle bundan sonraki yıllarda herhalde TÜMOB çerçevesinde oluşturulması yönünde de arkadaşlardan bu konuda fikirler oluşmaya başladı. Mimarlar Odası, Makine Elektrik Mühendisleri Odalarıyla bir araya gelip bu konuyu görüşüp biraz daha geniş katılımlı bir turnuva düzenlenmesi konusunda da fikir birliğimiz var. Yine geçen ay bizler katılamadık, ben kendim katılamadım. Osman Bey'le beraber Antalya teknik gezimiz oldu. Umarım bunun da arkadaşlarımıza çok faydalı deneyimler kazandırdığını düşünüyoruz. Bizim katılamama sebebimiz de arkadaşlar Ankara'da 43. dönem danışma kurulu toplantısı vardı. Özellikle iki konu gündemdeydi Ankara'daki görüşmelerde. İMO Genel Merkezi'nde meclis yapısı oluşturulması konusu. Bir de referans mektup, referans belgesi, inşaat mühendisliği dalında referans belgesi ile ilgili iki ana konu vardı. Bu konuyla ilgili de zaten biraz sonra Osman Bey detaylarını sizlere aktaracak. İki gündemimiz vardı. Buna da biz eşlik ettik, geldik arkadaşlar. Yine gelen bildirilerle ilgili de biraz sonra ben Osman Bey'e sözü bırakacağım. Ayrıca biraz yine Mustafa Bey belirtti konusunu, özellikle inşaatlardaki beton sınıfının son dönemlerde beton kalitesinin düşüşüyle ilgili meslektaşlarımız arasında ciddi sıkıntılar oluştuğu ile ilgili. Biz de bu konuda Çevre Şehircilik Müdürlüğü ile beraber koordineli bir şekilde özellikle üretim safhasında betonların denetlenmesiyle ilgili bir takım çalışmalar başlatacağız. Yine sektörümüz nereden geliyor, nereye gidiyor? Bu konuda da sizlerin fikirlerini almak istiyoruz. Hepinize ben katılımınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Sözü Osman Bey'e bırakıyorum.
Ben birkaç konu hakkında bilgi aktarmak istiyorum. Birincisi birçoğumuzun ilgisini çekecek ruhsat metrekareleri, toplam yıllara göre ruhsat metrekareleri, istatistiki bilgileri. Sağ olsun Rıza abi bu dokümanı hazırladı bize. 2010 yılında Uşak Belediyesi'nce verilen yapı ruhsatı adedi 870 adet. Toplamda 607 bin metrekare.
2011 yılında yine yapı ruhsatı Uşak Belediyesi'nce verilen 348 adet, toplam 235 bin metrekare. Şimdi burada 2010 yılı niye çok yüksek gözüküyor? Biliyorsunuz 2011'in Ocak ayında yapı denetimi tüm Türkiye'ye yayılacağı için 2010 yılının sonlarına doğru müthiş bir yığılma oldu. Herkes ruhsatını yapı denetimsiz geçirebilmek için. O yüzden 2010 yılında 600 bin metrekare gözüküyor. Aslında bunun bir kısmı 2011 yılına ait diye düşünüyorum. 2012 yılında 282 adet ruhsat kesilmiş. Toplamda 279 bin metrekare.
Toparlamada iş yok. Sert
Ben biraz yüksek konuşuyorum hocam. 2013 yılına geldiğimizde 2013 yılı ilk 4 ayının toplam 2012 279 bin metrekare. Evet. İlginç olanı şu, 2013 yılının ilk 4 ayı yani 30 Nisan tarihi itibariyle alınan yapı ruhsatı adedi 201, toplamda ise 210 bin metrekare. Neredeyse geçen yıl 2012'de alınan bir yıl boyunca alınan ruhsat toplamı kadar ilk 4 ayda ruhsat alınmış Uşak Belediyesi'nde.